Yaklaşık saat on beş gibi başlayan duruşmamız nihayete erdi, sonuçlandı. Kardeşimiz, hemşerimiz, hanım hanımcık kızımız Esra Ertekin'in hunharca bir şekilde başından beri savunduğumuz şekliyle canavarca his saikiyle ve tasarlamayla boşanma aşamasındaki eşi Ferdi Bağcı tarafından öldürülmesine, katledilmesine ilişkin celse duruşma son buldu. Duruşma neticesinde, yargılama neticesinde ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verildi. Eşe karşı kasten adam öldürme suçu nedeniyle ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verilip sanık Ferdi Bağcı'nın normal hayatında olduğu gibi, ki öyle düşünüyoruz zaten, yargılama aşamasında duruşmada da göstermiş olduğu hal ve hareketler, duruşma esnasındaki Hazirun'a karşı tahrik edici ve saldırgan tavır ve söylemleriyle kendisinin nasıl bir insan olduğunu orada ortaya koymuş ve dolayısıyla Türk Ceza Kanunu altmış iki bir fıkra uyarınca takdir indirim de uygulanmamıştır. Gönül isterdi ki tasarlama ve canavarca his saiki şeklindeki ağırlaştırıcı diğer sebeplerin de, nitelikli hallerin de hükümde yer alarak ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verilmesiydi. Özellikle de ben avukat olarak tasarlama şeklinde tasarlayarak öldürme durumunun dosyada somut olduğunu düşünüyorum. Hatta tasarlama kapsamının uzun bir süre öncesinden ilgili sanık Ferdi Bağcı tarafından düşünüldüğü ve tasarlama içerisinde de kendisinin haksız tahrikten yararlanabilmek uğruna maddi delil uydurma yoluyla öldürme suçunu işlediği kanaatindeyim. Bu yönden de tabii ki istinaf yoluna gideceğiz. Sadece eşe karşı değil, tasarlama ve canavarca his sahikiyle öldürüldüğü düşüncesindeyiz. Ailesi ve bizleri verilmiş olan bu ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası netice itibariyle tatmin etmiş gibi olsa dahi diğer nitelikli hallerden de hallerin de hesaba katılarak karar verilmesinin adaletin tecellisi açısından çok daha yerinde olacağı kanaatindeyim. Ailesinin acısını paylaşıyoruz.
Avukat olarak meslektaşım Bilge Hanım ve öncesinde yine Çisel Hanım gelmişti. Birlikte ailelerinin acısını paylaşıp hukuki bağlamda gerekli e, süreç bağlamında yanlarında olduk. Elimizden geleni yaptık. Adalet tecelli etti ve bahsettiğim gibi tasarlama ve canavarca his sahikiyle öldürme hususunda eksik olduğunu düşünüyoruz. Bu kapsamda da istinaf yoluna gideceğiz. Siz basın mensuplarına da ayrıca teşekkür ediyoruz. Söyleyeceğimiz şey, artık kadınlar, çocuklar ölmesin. Bu gibi hususlarda mağdur olmasınlar ve artık anneler ağlamasın diyoruz. Aynı zamanda meslektaşım Bilge Hanım da önce Çocuklar ve Kadınlar Derneği temsilcisi olarak, avukat olarak meslektaşım geldi. Kendisi de söz almak ister.
Teşekkür ederim. <clears throat> Meslektaşım Tolgahan Bey zaten çok güzel izah etti. Bugün burada önce Çocuklar ve Kadınlar Derneği olarak bulunuyoruz. En başından beri takip ediyoruz. Bu yaşanılan kadın cinayeti ne ilk ne de maalesef son olacak. Esra Ertekin'e birçok iftira atıldı. Özellikle namusuna karşı birçok iftira atıldı ama bu e, iftiraların hiçbiri e, mahkeme heyetince e, kale alınmadı ve olması gereken ceza verildi. Ama tabii ki gönül isterdi ki tasarlayarak ve canice e, öldürme saikinden ceza verilsin. Bu konuda da meslektaşımın dediği gibi üst mahkemeye başvuracağız. E, maalesef kadın katliamlarında sıkça karşılaştığımız bir durum namusa iftira atmak. Çünkü bu şekilde e, katil e, erkek, katil kişi haksız tahrikten yararlanabileceğini düşünüyor. E, fakat bir insanı yirmi kere bıçaklamanın haksız tahrikle bir ilgisinin olmadığını e, bugün de görmüş olduk. Dilerim e, meslektaşımın söylediği gibi hiçbir kadın, hiçbir çocuk, hiçbir insan öldürülmesin öyle cani bir şekilde ve ardından iki yaşında bir küçük çocuğu bırakarak ölmesin. E, herkese e, geldiği için çok teşekkürler. Çok teşekkür ederim.